Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Okay.
Holy Jesus.
Boom. Boom. Boom.
Nice.
Evet, herkese selamlar, ben ZroXs, yeni bir Valorant bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yeni gelecek oyun modu hakkında konuşacağız. Lafı uzatmayalım, videoya geçelim. Öncelikle şuna değinmek istiyorum. Benim bu moddan daha önceden haberim vardı ancak elimizde biraz daha bilgi biriksin istedim. Yeni bir video geldi hatta beklediğim süre boyunca bu videoda gelince hemen sizlerle paylaşmak istedim. Nasıl bir mod, görüşlerim neler hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Hatta önce videolarımızı izleyelim. İkinci videoda arkadaşlar burada Jett bakın bu şekilde Skye flashlarına yakalanıyor. Şurada bakın 4 tane kuşu geliyor Skye'ın. Şurada bakın 4 tane geliyor. Hatta 5 tane. Şurada da var bir tane. Sonra 5 tane de kurdu geliyor Skye'ın. Twitter olduğu için bize şeyi düşük. Nedir onun ismi? Görüntü kalitesi düşük. Böyle idare edelim. Burada da 4 tane kurdu geliyor Skye'ın. Diğer videoya geçelim. Diğer videoda da şu şekilde Brimstone bakın bu şekilde 3, 3, 6, şuradan 9, 12 tane flash bakın flash diyorum, smoke. 12 tane smoke içinden bakın buradan ilerliyor. Buraya kuruyor. Bu videoda bu şekilde. Ben şimdi görüşlerimi aktarayım size. Bence League of Legends'taki hepimiz birimiz için moduna benziyor. Tıpkı şeydeki gibi, oradaki gibi oylama olacak. LoL'deki gibi oylama olacak. Bir karakter seçeceğiz ve bütün takım arkadaşlarımız o karakteri oynayacak gibi düşünüyorum ben oyun modunu açıkçası. Lafı da uzatmayayım fazla. Video bu şekildeydi. Videoyu beğenmişseniz beğenmeyi, kanalıma da hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Açıklamalar kısmındaki Discord sunucumuza gelebilirsiniz vesaire vesaire. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.
Hepinize Allah'a emanet.